Uzman diş hekimi, ağız diş ve çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Taha Özkan bir kez daha stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz Birkan Hocam. Özledik sizi.
Çok sağ olun. Ben de sizleri özledim.
Nasılsınız? Mersin'de havalar nasıl?
Her şey yolunda, <laughs> günlük güneşlik.
Her şey yolunda mı?
Gayet güzel
Evet, harika.
Oh.
Adana da güzeldir.
gidiyoruz bu aralar.
Memleketimiz oralar.
Evet, sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim.
Sıcak yerler. Selamlar. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bugün de gördüğümüz üzere sehpanın üzeri bir hayli kalabalık, ağız ve diş sağlığı ile ilgili genel böyle bir bilgilendirme yapacağız ama biraz e, sıkıntılı işler sanıyorum değil mi?
Evet.
Diş iltihapları konumuz bugün.
Evet, başlangıcımız öyle.
E, Aynen öyle başlayacağız. E, diş iltihabı nedir ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz bugün. Öncelikle hocam bu bir diş iltihabı, evet, sıkıntılı bir süreç ama nasıl başlar, vücuda nasıl yayılır sizden dinlemek istiyorum.
Evet. Peki. Diş iltihapları başlangıç itibariyle diş çürükleriyle başlatabiliriz. Gizli çürükler, diş çürükleri, diş çürüklerinin verdiği iltihaplar, çene kistlerinin verdiği iltihaplar, gömülü yirmi yaş dişlerinin veya yirmi yaş dişlerinin iltihapları anlamında veya da e, çene kistleri itibariyle iltihaplar diş ve çene bölgesinden başlar. Peki biz burada durdurmamız gereken iltihap yayılırsa vücuda ne gibi zararları oluyor, onlara da bir bakalım aslında.
Evet.
Şimdi normalde e, plaklar ve taşlar da aslında diş eti iltihabı oluşturuyor. Onların da yayılım yolları var. Aslında burada e, belki slaytımızda görecek olursak eğer, şurada bakın normalde bir diş çürüğü var. Diş çürüğü dişin içerisindeki köklerden, sinirlerden ulaşıyor ve çene kemiğinin içerisindeki damara, sinire kadar kist ve iltihap ulaşıyor. Bunun içerisinde bakteri var, iltihap var.
Koku da yapıyor değil mi?
E, kesinlikle öyle. Kapalı kutu. Peki buradan damarlardan sonra aslında yayılım başlıyor. Bir, iki tane yayılım, yayılım yolumuz evet. var. Bir, bölgesel olarak dişlerin etrafındaki dokuları enfekte ediyor, iltihaba sürüklüyor. Bir de vücudun tüm olarak e, dağılımını sağlıyor. Bölgesel olarak e, yutak bölgesi, e, aynı zamanda e, bademcikler, e, yutak bölgesi, e, farenjit anlamında e, gömülü yirmi yaş dişleri de en yakın olan bölge olduğu için e, bu iltihaplara sebep oluyor. Bazı durumlarda ileride gidiyor, gidiyor iltihaplar. Özellikle direnci düşük olan insanların iltihapları ilerler ancak kendileri farkına varmazlar.
Sepsise kadar gider mi hocam?
Kesinlikle gider. Kalbe kadar şimdi götürelim, hmm. hatta biraz daha ileri gidelim birazdan.
Ciddi bir problem sepsis.
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Ee, şey, vefata kadar götüren bir süreç aslında.
Tabii.
Ee, bakın gömülü yirmi yaş dişlerinin olduğu bölgelerde özellikle e, yutak bölgesinde yakın olduğu için bademcik iltihaplarıyla başlıyor. Yutkunma güçlüğü çekenler, nefes almakta güçlüğü çekenler o bölgedeki dokuları şişirdiği için nefes almasını güç hale kılıyor ve apne dediğimiz tıkanmaya kadar da gidiliyor. Biraz daha giderse üst solunum yollarının arka tarafından e, akciğerlere kadar enfekte edebiliyor, iltihaba sürüklüyor. Ondan biraz daha aşağı giderse karının iç duvarından, arka tarafından yani diyaframı aşıyor.
Arka tarafından testislerin enfeksiyonuna, iltihabına kadar gidiyor aslında. Dolayısıyla durdurulması gereken diş ve çene bölgesinde iltihap durdurulması gerekiyor ve sonrasında yayılımını bir şekilde durdurmak bizim avantajımız oluyor.
Burada antibiyotik hemen tercih ediliyor. Doğru, antibiyotik de önemli hocam. Burada mesela diş muayenesine gittiğinde hasta orada ödem ve iltihap varsa hemen önce bir antibiyotik veriliyor. Buradaki antibiyotik kullanımı ile ilgili dediğiniz gibi ilerleyince çok ciddi komplikasyonlara neden olabilir. Ee, buradaki yaklaşımımız hastaya nasıl? Bazı diş iltihapları hatta böyle sinüzitle beraber karışıyor. Ayrıcı tanıda başka şeyler de gerekebiliyor.
Evet.
Antibiyotik kullanımı ne derece önemli ve antibiyotikle çözülebilir mi bu iltihaplanma?
Çok güzel. Siz de bir tıp doktorusunuz. Şimdi diş hekimliği ile tıp arasındaki e, orada bir nüans farkını dile getirelim.
Evet. E, maksiller sinüzit var, üst dişte bir apse var.
Evet. Çok doğru.
Karışabiliyor bazen.
Aynen. Şimdi diş iltihapları, diş eti iltihapları, diş eti kistleri, diş kistleri veya çene kistleri bu bölgede karışmaya sebep oluyor. Genel vücuda yayılan e, iltihabın e, örneğin e, cilt bölgesinde bir iltihap var.
Evet.
E, veya da tonsilitimiz var, kulak bölgesinde iltihabımız, enfeksiyonumuz var. Biz bu tür durumlarda antibiyotik tıp doktoru yazıyor.
Evet.
Ancak aynı antibiyotik bizde orada iltihap veya diş kisti iltihap kaldığı sürece o antibiyotik aynı oranda kurutamıyor.
Kurutamıyor.
Bakın kurutur deniyor ancak kurutamıyor. Bu bizim işte devreye girmemiz anlamında, hekimliğin devreye girmesi anlamında çok önemli bir konu.
Peki hasta bunu bilmeden kendi kendine kafasına göre bir antibiyotik alsa yanlış bir şey yapmış olacak bu sefer.
Kesinlikle öyle. Yanlış bir şey yapar. O yüzden hekim kontrolünde olması gerekiyor. Kolay kolay da antibiyotik de kullanmamak gerekiyor aslında.
Değil mi?
Bakın aslında şurada da geliyor. Diş iltihabı kökün ucundan büyümeye başlıyor. E, altındaki iltihap, e, altındaki bakın dişin kökünün ucundaki iltihap sinir ve damar paketlerine, yani çenenin sinir damarına ulaşıyor ve ondan sonra yayılmaya başlıyor. Ancak buradaki iltihaba istediğiniz kadar yalnızca antibiyotik kullanın işe yaramıyor. Bu tür durumlarda örneğin kanal tedavisi veya da başka tedavi, diş kurtarma operasyonlarıyla aynen bakın diş eti kisti diye geçer bunlar.
Müdahale etmek lazım. Müdahale etmek lazım.
Bunların antibiyotikten önce hekimin dokunması tedavi anlamında, işlem anlamında
Oraya bir invazif spesifik açması lazım gerekiyor. Müdahale etmesi gerekiyor.
kesinlikle aynen. Ondan sonra antibiyotik bir destek tedavisi olarak devreye girmesi gerekiyor. Ama bu hastalarımız bu konuda maalesef hata yapıyorlar.
Şöyle bir algı var. Önce antibiyotik kullanayım, bir şekilde gideyim.
Evet, aynen öyle geliyorlar.
Bazen tek antibiyotik yetmiyor. Onu çözemiyorsunuz.
Hatta ne oluyor biliyor musunuz? Bizim teşhisimizi, tanımızı, tedavimizi zorlaştırıyorlar. Biz bu iltihapları dişin içerisinden özel yöntemlerle çıkartmamız gerekirken antibiyotik bunu organize, sert hale getiriyor ve biz onu kendi tedavimize çıkartamıyoruz.
Çekmeniz lazım. Boşaltmanız lazım.
O yüzden
Hocam bunları filmde mi görüyorsunuz bu arada? Yani baktığınızda çok anlaşılır. Belki hani şişme falan olursa anlaşılır ama değil mi?
çok radyografik detaylı bir muayene yapılıyoruz. Ancak klinik olarak muayenede de biraz önce diş eti kisti gibi göründü ya.
Yani onlar dışarı vuranlar.
Oradan da belli ediyor aslında. Hem klinik muayene hem radyografik muayene ikisi beraber bizi aslında tanıya götürüyor. Dolayısıyla tedavi yöntemimizi de belirtiyor. O yüzden hastalarımız bize lütfen antibiyotik kullanmadan gelsinler ki hekim eğer gerekirse İşlemini yapar. Ondan sonra destek tedavisi olarak antibiyotik gerekirse verebilir. Bakın biz burada örneğin düşünün ki bir iltihabımız var. Diş eti iltihabımız var, diş iltihabımız var, kistimiz var. Biz antibiyotik kullandık tek başına. O aslında orada o sorunu uyutuyor.
Evet.
Geçici bir çözüm olmuş oluyor.
Kesinlikle geçici ve zorlaştırıyor da.
Kökten değil.
Tanıyı da teşhisi de tedaviyi de zorlaştırıyor. Biz istesek de bunu çok zor şartlarla çıkartmak zorunda kalıyoruz. Ve çene kemiğinin içerisinde bir hapis bu.
Evet.
Uyuyor, hapsolmuş, geçici bir sürede kış uykusuna yatmış gibi ama uyanacak bu.
Ama bazı durumlarda hocam mesela dişçiye gidiliyor, diş hekimine. Önce iltihap antibiyotik veriliyor. Bu antibiyotik kullan sonra gel diyor, tedaviye başlayacağız. Bunun da ayrımını neye göre yapıyorsunuz? Hangi durumlarda yapıyorsunuz?
Bakın bazen şöyle bir şey var. Biz kanal tedavisiyle örneğin kurtaracaksak, dişin içerisinde iltihabı çıkartacaksak biz evet şimdi hiç kullandırmamamız gerekiyor.
Evet.
Biz tedavi yapıp ondan sonra gerekirse ki antibiyotiğe de gerek kalmıyor.
Kalmayabiliyor.
Ancak ne oluyor? Diş etinin içerisinde, dişin içerisinde kist var.
Kist var.
Kanal tedavisiyle kurtarılmayacak. Kanal dolgusu yapıldı, anatomik dolgu yapıldı vesaire. Biz direkt bölgeye, iltihaplı bölgeye operasyonla diş kurtarma yapacaksak o zaman antibiyotiği bazen iki üç gün öncesinde kullandırıp operasyonu uygulayıp ondan sonra antibiyotiğe devam edebiliyoruz.
Hmm.
Ama bunlar çok spesifik durumlar.
Edilebiliyor. Ya spesifik kişiye göre değişebiliyor.
Kesinlikle öyle. Yani ilk başta lütfen hani antibiyotik kullanmadan gitmemiz çok rahat olacak.
Görünmesi lazım. Muayene. Muayene edilmesi lazım.
Ben hiçbir şey daha hatırlatayım size.
Evet.
Bakın buradaki kistin veya iltihabın büyümesi demek ne demek biliyor musunuz? Çene kemiğini eritmesi demek.
Çok tehlikeli.
Tabii ki çene kemiğinin güçsüzleşmesi demek. Bir darbe geldiğinde kırılması demek. Yani burada hapsolmasını biz istemiyoruz onun. Biz kendi olanaklarımızla, tedavi yöntemlerimizle daha çok e, diş sorunu daha büyümeden çıkarttırmamızı daha uygun buluyoruz diyebilirim aslında. Lütfen tozun, e, halının altına tozu süpürmesinler.
Aa.
Tozu dışarıya atalım.
Evet. Bunu çıkartıp dışarı atmak lazım.
<laughs> Güzel benzetme hocam, evet.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Bir de bazen mix oluyor bakterilerle beraber mantarlar, farklı bakteri, virüsler.
Ben bunu... Evet.
Yani burada da bazen testler de yapılabiliyor mu sizde? Mesela bazı hastalıklar test yapılır. Hangi virüs ya da bakteriye, suşa duyarlı ona göre antibiyotik verilir. E, diş hekimliğinde de var mı bu? Yani hangi mikrop var ona göre daha geniş spektrumlu mu, spesifik mi antibiyotik mi verelim? Tercihleriniz var mı?
Çok doğru. Şimdi şöyle, bu antibiyotik, şey, bu diş kistleri, diş eti kistleri veya kistlerde bizim verdiğimiz antibiyotikler aşağı yukarı bakteriler belli olduğu için virüs bakteri onları verebiliyoruz.
Belli olduğu için aynı.
Ancak diş etlerinin altında bazen sürüntü testi yapabiliyoruz. Kültüre gönderebiliyoruz, üretiyoruz.
Hmm.
Hangi bakteri varsa ona spesifik, ona özel antibiyotiği verebiliyoruz.
Antibiyotikler.
Yani bu aslında vakadan vakaya, hastadan hastaya,
Hmm. Değişebiliyor.
Değiş.
o, e, tedaviden değiş, evet aynen hastalıktan hastalığa da değişebiliyor ama gerekiyorsa onu da yapıyoruz.
Sürüntü yapılabiliyor yani. Hmm, evet. Yapıyorsunuz.